İyi günler, ekonomi gündemiyle karşınızdayız. Ekonomi gündeminde bugün konut sektörünü konuşacağız. Konut kredi faizleri Haziran başında kamu bankaları tarafından yüzde sıfır nokta altmış dörde indirilmişti. Ödemesiz dönem e, gündeme gelmişti. Vadede on beş yıla uzatılmıştı ve bunun etkisiyle e, konuta olan talep hızla arttı ve Haziran sonuçları da bunu gösteriyor ki e, hızlı bir artış var. yüzde iki yüzün üzerinde bir artış var Haziran'da toplam konut satışlarında yüz doksan binden fazla konut satıldığını gözlüyoruz. E, bu artış da diyemeyiz aslında, bir patlama gibi bir e, durum var. Bu durum devam ediyor mu? Son e, görüşler nedir? Bunu e, konuşacağız. Torkam İnşaat İcra Kurulu Başkanı Sayın Mahmut Dereli konuğumuz. Hoş geldiniz Mahmut Bey.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. E, patlama dedik, doğru mu? E, nasıl tanımlayabiliriz bu dönem konut satışlarını?
Yani tabii ki e, patlama diyebiliriz ama bir Covid'den dolayı biliyorsunuz bir e, ara verme oldu Mart, Nisan, Mayıs ayında. E, zaten e, konut sektöründe Ocak'tan itibaren dengelenme süreciyle ve faizlerin düşmesiyle beraber bir hareketleme başlamıştı. Araya bir e, korona molası verildi. E, şimdi ise zaten e, var olan bir talebin faizlerin düşmesiyle e, konut satışına e, direkt etkilediğini görüyoruz. Tabii burada nedir, niye e, böyle oluyor sorusunun e, cevabını şöyle verebiliriz.
Evet.
Bakın, Türkiye'deki son on yıllık konut satışlarını irdelemeden bu e, sektörü e, tam anlamıyla masaya yatırmadan bu sorunun altını dolduramayız. Şimdi iki bin on yılına baktığımız zaman on yıl geriye gittiğimizde altı yüz yedi bin konut satılmış. iki bin on birde yedi yüz sekiz bin, iki bin on ikide yedi yüz bir bin. Yani burada altı yüz ile yedi yüz bin arasında seyrederken birdenbire bir şey olmuş, iki bin on üçte bir milyon yüz elli yedi bine çıkmış.
Ki o da rekor değil mi?
Rekor.
iki bin on iki.
Neden? Çünkü iki bin on üç senesinde son otuz yılın en düşük konut kredi faizine düştük. E, biliyorsunuz bu gezi olayları ve takip eden e, bir takım çalkantılardan önceydi bu. sıfır nokta altmış dokuz. Böyle olunca e, konut satışlarında bir patlama yaşadık o sene.
bir milyonun üzerine çıkmıştı.
Evet, bir milyon üzerinde. Sonraki takip eden yıllarda iki bin on dokuza geldiğimizde bir milyon üç yüz elli bine kadar işte yıllık elli bin, kırk binlik artışlara devam etti. Şimdi ise e, iki bin on üç senesindeki bu e, kredi faizindeki düşüşten e, daha uygun şartlarda krediye ulaşım imkanı sağlandığı için burada aynı patlamayı yaşıyoruz. Yani aslında kesinlikle e, duyarlı.
Yani kredi faizine duyarlı bir sektör.
Buradan zaten bakın ipotekli satışları biz irdelediğimiz zaman işte iki bin on sekizde e, İpotekli satışta da keskin bir düşüş oldu. Çünkü kur kriziyle beraber iki bin on sekizin sonuna kadar faizler yüzde otuz altıya çıktı, ticari faizler dahil olmak üzere hızla e, ipotekli satışlar aşağıya düşmüştü.
Faizler yüksek.
Şimdi ipotekli satışların tekrar hızla yükseldiğini görüyoruz. yüzde kırklardan yüzde beşlere düşmüş olan bir e, ipotekli satışın yüzde ellinin üzerine kendisini attığını müşahede ediyoruz.
Evet. Peki talebi nasıl tanımlayabiliriz? Satış ofisleri çok mu yoğun? Bu yoğunluk devam ediyor mu? Ee, sadece sorup gidenler mi var? Ee, birebir hemen satışa dönüyor mu?
Tabii ki projesine göre, yerine göre değişiyor ama genel olarak gerek meslektaşlarımızla konuştuğumuzda müşahede ettiğimiz durum şu. Zaten konut talep olan bir ürün. Türkiye'de lokomotif sektör altınla beraber birinci sırayı paylaşıyor yatırımda. Oturumcu için zaten kaçınılmaz. Yani evi olup da bir üst segmentte ev almak isteyen veya lokasyon değiştirmek isteyen veya ev tipini değiştirmek isteyenler için, bir de ilk kez konut sahibi olacaklar için. Dolayısıyla bu üç grupta da e, yoğun bir ilgi var, alaka var.
Evet.
E, satışlar yani bir önceki aya göre zaten e, rakamlara baktığımız zaman bir önceki yıla göre, bir önceki aya göre veya Ocak ayına göre baktığımızda e, tabloyu ortaya koyuyor net olarak.
Peki Mahmut Bey, tabii ki hemen fiyatlar da artıyor maalesef. Faizler düştü. Hemen e, üreticiler ya da ikinci elde ev sahipleri fiyatları arttırmaya başladı.
Evet.
E, bu yüzde otuza varan artışlar gördük. E, genele yaygın bir durum mu? E, belli projelerde mi? E, fiyatlar düşer mi?
Ş- şöyle bir şey var. Tabii ki bu fiyat artışlarına bazı spesifik e, durumlar söz konusu. Örneğin ikinci el satışlarda e, sadece bir işte ikinci eli satan konut sahibi e, bir karar veriyor, anında artırabiliyor piyasadaki hareketlenmeye bağlı olarak. Fakat e, orta ve büyük ölçekli firmalara baktığımız zaman böyle bir artış söz konusu değil. Sadece kademeli olarak zaten tüm projelerde projenin başlangıcıyla bitişi arasında bir fiyat skalası belirlenir. E, artış çünkü bu bir planlamadan ibarettir. Ama hızlı satışı olan dönemlerde, dönemlerde bu artış ayda bir değil de satışa bağlı olarak gerçekleştiği için sanki bundan dolayı artmış gibi bir görüntü olabilir. Böyle bir şey söz konusu değil. Genel olarak orta ve büyük ölçekli firmalarımıza baktığımızda yüzde doksanı bu planlama çerçevesinde devam ettiklerini görüyoruz. Ama bazı firmalar da işte aşırı artış yapmak suretiyle bir yola gittiklerinde bu zaten kendi itibarlarını zedeleyeceği için onlar da sınırlı miktarda kalıyor.
Evet. Peki bekleyen e, talep vardı. E, konut kredi faizleri düştü. E, bir de yatırımcı e, para yatıracak yer bulamadı. E, faizler düştüğü için e, mevduat faizleri düştü, döviz çok e, oynamadı. E, bir üç nedeni var gibi gözüküyor baktığımızda. Peki e, bunu karşılayacak arz yeterli mi? Bundan sonrası için e, konut bulmak kolay olacak mı? Vatandaş e, istediği e, fiyatta, istediği modelde evi bulabiliyor mu?
Şimdi tabii ki konut Türkiye'de artık bir buçuk milyon Yıllık bir buçuk milyon konut e, satış seviyesine doğru gidiyor. Bunun yarısı ikinci el konutlardır, yarısı da yeni yapılan konutlardır. Yeni yapılan konutlara baktığımız zaman e, özellikle büyük şehirler ve Anadolu olmak üzere Türkiye'nin her tarafında bunun canlı bir sektör olduğunu görüyoruz. Tabii ki yeni arzlar olacaktır. Ama istediğiniz yerde, istediğiniz lokasyonda, istediğiniz tipte daire bulabilmeniz için biraz araştırma yapmanız gerekiyor. Ee, yeni projeler olacaktır ama tabii ki yeni projeler olduğunda maliyet artışları, özellikle arsadan kaynaklı maliyet artışları gündeme gelecektir. Çünkü büyük şehirlerde arsa stokları oldukça sınırlı. İstanbul'un merkezinde yok denecek kadar az, sadece kentsel dönüşümden biraz arsa e, üretilebiliyor. E, burada da konut, metrekare konut fiyatını belirleyen en önemli faktör arsa olduğu için doğrudan arsa maliyetine bağlı.
Arsa
Yoksa şu şeyi e, hesabı yapmak yanlış. İşte inşaat, bir metrekare inşaat maliyeti şu kadar ama konutu bu. Dolayısıyla bunun arsa maliyetine bakmak lazım. Bazen metrekaresi sekiz bin T L'ye satılan bir e, konutun üç bin lira konut maliyeti var. Bir müteahhit karı da olsa beş bin lira, altı bin liraya gelen arsa payları var. E, aynı konutu başka bir yerde arsa payı düşük olan bir yerde yaparsanız düşüğe satma imkanınız oluyor. İşte piyasada böyle oluşuyor konut birim fiyatları.
en önemli en önemli girdi arsa.
Evet.
Peki sizin e, Torkam olarak projeleriniz nerelerde, e, satışlar nasıl? E, biraz da sizden bahsedelim.
Evet, bizim e, Torkam olarak yurt içinde ve yurt dışında projelerimiz var. Yurt dışında Cezayir'de altı bin konut dört tane e, otel yapıyoruz. Ayrıca Cezayir'in şehir merkezinde bir karma proje yüz bin metrekarelik ofis, rezidans ve ticari ünitelerden e, oluşan bir projemiz var. Bunun haricinde Almanya'da Nürnberg ve Frankfurt'ta olmak üzere yine e, konut ve taahhüt işleri tarafında e, işlerimiz var. Orada büyüyoruz. Türkiye'de ise üç tane projemiz var. Bunların bir tanesi Konya merkezde Emlak Konut'la birlikte geliştirmiş olduğumuz bir proje. Temaşehir Konya projemiz. Burada e, projemizi tamamladık ve teslimlere başladık. Bunun haricinde İstanbul Sefaköy'de bir açık çarşı e, başta olmak üzere rezidans ve ofis projemiz var. Burada da pandemiden dolayı e, doğal temiz hava sirkülasyonlu bir açık çarşı projesi geliştirdik. Metro katı ve yedi yüz bin kişilik e, insan sirkülasyonunun olduğu bir proje.
Artık kapalı alan A V M'ler düşünülmüyor gibi.
Kapalı, e, kapalı alanımız yok. Tamamen doğal, galerili, hava sirkülasyonlu, bağımsız bölümlerden oluşuyor. Burada yirmi beş metrekareden bin metrekare kadar çeşitli büyüklükte dükkanlarımız var. TOKİ ile birlikte gelir paylaşım modelli olarak burayı yaptığımız için on dokuz Temmuz'da açık artırmayla burayı satışa sunabiliyoruz. Diğer ticari ünitelerimiz ve rezidanslarımız satışlarımız devam ediyor. Bir de Çevre Şehircilik Bakanlığı ve Kiptaş'la birlikte E, ortak yapmış olduğumuz bir taahhüt işimiz var. bin yüz bir konut. Orası devam ediyor. altı ay sonra teslim edeceğiz Kadıköy Fikirtepe'de.
Evet. Peki son durumda bu satışlara bakarak artık yeni projeleri raftan indirme zamanı mı? Ne düşünüyor e, konut üreticileri, müteahhitler?
E, tabii ki şimdi bazı meslektaşlarımız e, oluşan bu pandemiyle beraber aslında Ocak-Şubat'ta bir e, hareketlenme vardı iki bin yirmi projeleri için. Ama pandemi, takdir edersiniz ki dünyadaki en büyük ülkeden en küçük ülkeye kadar bütün dünyayı çok etkiledi.
Herkese etkiledi.
Bundan dolayı yeni yatırım planları rafa kaldırılanlar, bekletilenler oldu. Ama şimdi bu konut satışlarındaki e, düzeltme hareketi diyelim buna, çünkü araya pandemi girmişti. Hareketiyle beraber e, projeler raflardan inmeye, tekrar e, hayata geçirilmek gibi hareketlenmeler başladı. Ben iki bin yirmi bir senesinin proje bakımından oldukça hareketli olacağını söyleyebilirim.
Evet. Geçen yıla kadar konutta bir e, stok olduğunu söylüyorduk. Bu stoklar bu sene eritilir mi, eritildi mi, e, kalacak mı?
Şimdi konutta stoku şöyle değerlendirmek lazım. Birincisi, stok her zaman olur. Neden?
Evet. Hemen satılmaz.
Siz bir ürün satıyorsunuz. Ee, örneğin yüz bin konut satıldı. Arkasından zaten yüz bin yeni konut hayata geçiyor. Stoktan kasıt bitmiş e, proje değil.
Çok uzun süre bekleyenlerden e, kasıt.
E, evet, bu, bu bunlar değil ama devam eden projelerde, yeni başlamış projelerde stok her zaman olur. Ama buradaki stoklar bir miktar eridiği için sürdürülebilir stok önemlidir. Bu da devam edecektir. Ee, hani işte konut kalmadı, hiçbir şey yok anlamında taşımıyor bu. Yeni projeler arkadan gelip bunu destekleyecektir inşallah.
Evet, satışlarda bunu destekliyor gibi gözüküyor.
Evet, evet.
Çok teşekkürler geldiğiniz için, katıldığınız için sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, ekonomi gündeminin bu bölümünde konut sektörünü konuştuk. Torkam İnşaat İcra Kurulu Başkanı Sayın Mahmut Dereli konuğumuzdu. Tekrar görüşmek üzere, hoşçakalın.